İyi günler diliyorum herkese. Bugünkü sorumuz Turkiye'den Tubitak Matematik Olimpiyatı'nda sorulmuş bu soru. Lise öğrencilerine. <clears throat> Şöyle notumuzu alalım yan tarafa. Tubitak Matematik Olimpiyatı'nda sorulmuş olan bir geometri sorusu. <clears throat> Diyorlar ki bir A B C üçgeninin B C kenarı üzerinde bir D noktası ve A D üzerinde bir E noktası alınıyor. Eğer D E, D E doğru parçası bir, A E doğru parçası iki ve B D eşittir C D, o da eşittir karekök üç ise B A C açısı ile B E C açısının toplamı kaçtır diye sorulmuş. Sorulan soru bu. Bu soruda çizilmemiş. Ben sizin için buraya çizdim. Fakat sorunun kendisinde çizilmemiş. Yani kendinizin çizmesi ve üzerinde düşünmenizi istedikleri bir soru. Evet, isterseniz burada e, videoyu durdurabilirsiniz soru üzerinde çalışmak isterseniz. Yoksa devam edelim. Dediğim gibi ben verilenlerin ışığı altında şöyle bir üçgen çizdim. Şimdi ne deniliyor? Denilmiş ki D E uzunluğu bir, A E uzunluğu iki. Şu uzunluklar birbirine eşittir denilmiş ve karekök üç olarak verilmiş. Ondan sonra sordukları şu açıyla B E C açısının açısı ile, yani şuradaki açıyla B A C açısının toplamı nedir diye sorulmuş. Sordukları soru bu. Şimdi ben ne zaman kök üç görsem hemen aklıma otuz altmış doksan üçgenleri geliyor. Yani nedir otuz altmış doksan üçgenleri? Şöyle bir çizerseniz. İşte diyelim şurası otuz olsun. Şurası altmış olsun. Şurası da doksan olsun. Nedir otuz altmış doksan üçgenlerinin özelliği? otuzun karşısındaki kenara x derseniz hipotenüs iki x'tir. altmışın karşısındaki de karekök üç x'tir. Gördüğünüz gibi yani şuraya baktığınız anda x karekök üç x bir karekök üç. Yani şuraya x derseniz şurası karekök üç, üç oluyor. Yani buradan hemen aslında şu üçgenin otuz altmış doksan üçgeni olduğunu anlayabilirsiniz. Yani şurası otuzdur.
Şurası altmış derecedir. Şurası da aslında diktir. Yani burada ben dik olarak göstermedim tabii ki. Fakat şu verilenlerden aslında şu A D, şu doğru parçasının B C'ye dik olduğunu anlayabilirsiniz. Aynı şekilde burası buraya eşit zaten. Şurası altmış. Şurası da otuz. Şimdi gördüğünüz gibi şurasını hemen buldunuz. yüz yirmi derece burası. Şimdi şu üçgene odaklaşalım. Şurası da peki D noktası. Şu üçgene odaklaşalım. Burası dik. Şimdi burada karekök üç var. Burada da üç var. Dolayısıyla buradan e, aynı şekilde şurasının otuz derece, şurasının da altmış derece olduğunu bulabilirsiniz. Yani burası otuzdu, şurası da otuzdu. Neden? Çünkü otuz derecenin karşısındaki e, uzunluk karekök üç. altmış derecenin karşısındaki uzunluk da üç. Karekök, karekök üçü karekök üç ile çarparsanız üç bulursunuz tabii ki. Dolayısıyla şurası otuz, şurası otuz, şurası da otuz. Dolayısıyla şu açının altmış olduğunu bulursunuz. Toplamları nedir bunun? yüz yirmi artı altmış, o da eşittir yüz seksen derece. Dolayısıyla burada doğru cevap E şıkkı. Evet, burada başka yapılacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.